Bilmiyorum, benimki gibi siz de o kadar müze seviyorsunuz. Ayda iki kere, üç kere gelmek düşünüyor musunuz? Ben öyle bir insanım. Merhaba canımlar. Bugün dördüncü kere British Museum'a geldim. Bugün gizli sırlar söylemek istiyorum. Tabii ki o kadar büyük, kocaman bir müze, çoğu sırlar var ve çoğu insanlar burada bile bilmiyorlar. Ama ben bunları size paylaşacağım. British Museum bedava, yani giriş parası vermiyorsunuz ama kesin randevu almak zorundasın. Kolay, website'e gireceksiniz. Orada buy ticket var. İstersin para donate yapıyorsunuz, istemiyorsunuz benimki gibi vermiyorsunuz. Ama kesin gelmeden önce öyle rezerv yapmak zorundasın. Ve unutmayın ki eğer bir oda tuttunuz Spare Room ya da Airbnb tarafında kesin postcode de alın. Çünkü kesin soruyorlar ki senin adresin nerede? Ya da eğer otelde yaşıyorsunuz orada da başka postcode var. Onu alırsınız ve böyle zamanlar lazım oluyor.
British Museum'un girişindeki taş üstüne kabartma heykelleri her yıl milyonlarca insan tarafından görülen Londra'nın ikonik eserlerinden biri olarak duruyor. British Museum bin sekiz yüz yirmi üç ile bin sekiz yüz kırk yedi yılları arasında mimar Sir Robert Smirke'in tasarımlarına inşa edildi ve heykeltıraş Sir Richard Westmacott son büyük heykel çalışması olan bin sekiz yüz elli bire kadar bu son yıldan itibaren kabartma heykelleri üzerine çalıştı. Bu heykeller medeniyetin ilerlemesini gösterir ve soldan sağa doğru okunmalıdır. Bir timsah ve bir ayı ile temsil edilen ilkel yaşamla başlar. Bir avcı ile ilkel bir adam. Uygar üç klasik kızdan oluşan bir grup. Merkezi figür bir uygarlık figürüdür.
Daha sonra matematiksel teorinin uygulanmasını temsil eder. Geometri, astronomi, müzik aletleri, müzik ve şiir. Son kişisi cennet benzeri bir ortama hayvanlar ve egzotik bitkiler arasında uzanır ve tamamen uygar insani temsil eder. Yerin üstüne üç kat, yerin altında üç kat olmak üzere toplam altı katlı binadır ve girişte kırk dört tane sütun vardır.
Hiç biliyor muydunuz burada, yani British Museum U S A'den, yani Amerika Birleşik Devletleri'nden daha eski bir yerdir. Yani Amerika hala bir ülke ölmeden önce burada British Museum açtı. British Museum bin yedi yüz elli üçte bulundu ve bin yedi yüz elli dokuzda kapıları açtı. Ama Amerika ya da Amerika Birleşik Devleti on yedi sene sonra bir ülke oldu. İlginç. British Museum bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar çok değişik bir güvenliği vardı. Bu at değil ya, bir kedi. Adı Mike. Mike burada güvenli olarak çalışıyordu ve kuşlar ve köpekleri hiç sevmiyordu ve gerçekten emekli oldu. Çok ilginç.
Kesin herkes ki meraklı ki nasıl British Museum açtı? Bu soru soruyor ki ilkten nasıl bu nesneler buraya geldi? Sir Hans Sloane.
Sir Hans Sloane bin yedi yüz elli üçteki ölümüne kadar yetmiş bir binden fazla eşya toplamıştı. Sir Sloane vasiyetinde koleksiyonunu ulusa miras bıraktı ve bu koleksiyon British Museum'un kurucu koleksiyonu oldu. Sir Hans Sloane İskoçya'da doğdu, Londra ve Paris'te tıp ve botanik okudu. Sir Hans Sloane, Kuzey Amerika ve Batı Hint adalarından Güney ve Doğu Asya'ya kadar genişleyen Britanya İmparatorluğu çevresindeki gezginlerden ve sömürge yerleşimcilerden çok sayıda doğal ve yapay antika satın aldı.
Ve burada Sir Hans Sloane mezarı burada. Old Church Chelsea'de. Harika bir yer. Gerçekten cennet. Cennete benziyor. Ve Sir Hans Sloane yetmiş bir bin tane nesneler dünya tarafında aldı ve bu evde sakladı ve son güne kadar burada yaşıyordu. Ve şimdi bu ev torunları torunları ve torunları torunları kadar geldi ve hala burada yaşıyorlar. Eski bir ev ve fidanlarla çok eski ve tarihi oldular ve artık ağaç olmuşlar.
Bu müzeyi kim dizayn yaptı ya da tasarladı? British Museum o kadar büyük, o kadar büyük ve o kadar nesneler vardı ki daha iki müze oluşturmak zorunda kaldı. Yani British Library ve National History Museum, onlar British Museum'dan ayrıldı ve ayrı bir müze oldu.
bin sekiz yüz seksen birde elektrik Britanya gelmiş. Ama bin sekiz yüz yetmiş dokuza kadar müzede elektrik yoktu. O zaman bu yüz senede ne yapıyordular? Hatta mum bile kullanmıyordular. Çünkü korkuyordular ki belki ateş olacak. Tehlikeli, zaten mum da duman yapıyor. Londra hava e, nasıl her gün yağmur, e, sis, karanlık. O zaman o günlerde güneşli oluyordu, müzeye gelebiliyordun. Eğer güneş yoktu, müze tam karanlık oluyordu ve elektrik Britanya gelmeden sonra ilk yeri müzede geldi.
British Museum'da on beş tane önemli filmler çektiler. En önemlisi hangisi? Ve çok ilginç, iki bin beşte Banksy dünyada en meşhur grafiti duvar Çizgi yapıyorlar ya. Burada British Museum'de bir sergisi yaptı ve sonra çoğu insanlar kızmışlar ki neden böyle bir insan burada bir sergi yapabilir ve bu sergi bu çok değişik bir yer. Üç gün müzede kaldı ve çoğu insanlar anlamadılar ki bu yeni ve ilginç bir şeydir. Bunu gerçek ve hakiki düşünüyordular ama alışveriş arabası çok değişik. Bu yeni nesil nasıl müzede yer alır?
Ve hiç biliyor muydunuz burada, burada bir profesör çalışıyordu ve çoğu eşyaları çalmış. Ama nasıl?
Müze bir zamanlar müzenin Yunan ve Rom antikleri bölümüne yöneten eski küratör Peter Higgs'in koleksiyonlarından bin sekiz yüzden fazla eseri çaldığı ve bunları zarar verdiğini ve bu eşyalardan yüzlercesini eBay'de ya da internette sattığını iddia ediyor.
İnşallah ki böyle sırları sevdiniz ve abone yapmayı ve like yapmayı da unutmayacaksınız. Have a good day. Hoşça kalın canımlar.